Böyle oturayım mı?
Aynen.
İyi çıkıyor mu?
Evet, güzel. 4 Eylül etkinlikleri yarın başlayacak. Konser ve eğlenceler olacak. Siz bu etkinliklere katılacak mısınız?
Yani yaz aylarında gittiğimiz bir etkinlik bu 4 Eylül etkinlikleri. Yani gideceğiz.
Peki Sivas ve Sivas halkı için iyi gelir mi bu etkinlikler ve konserler?
Yani şu an yaz sezonundayız. Gurbetçilerimiz burada. Onlar için de iyi olacak. Yani moral için de iyi olacak.
Katılırım yani, olur. İyi oldu çünkü herkesin morali baralar bence gergin. Ben gerginim mesela.
Katılacağım.
Sizce iyi mi? İyi oldu mu Sivas ve Sivas halkı için?
Çok iyi oldu. Burada efendim?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Oradaki konserleri dinleyeceğiz.
Evet, özellikle Ayaz Erdoğan çok sevdiğim bir sanatçı. İkilem de gelecekmiş. Hani Sivas gibi bir şehir zaten hani gençlere yönelik çok etkinlik olmuyor. Böyle fırsatları değerlendirmeye çalışacağız. Arkadaşlarımla katılmayı düşünüyoruz.
Evet.
Siz?
Katılmayı düşünüyorum ama yani iyi mi oldu diye sorulursa daha iyi olabilirdi. Hani gerçekten müzik yapan insanlar getirilebilirdi Sivas'a.
Kim getirilmeli sizce?
Yani
Çakal. <laughs> Reçkoy.
Ne bileyim işte ya, müzik yapan kişiler yani Hayko Cepkin olsun, ne bileyim Duman olsun ya da.
Adamlar yani yazlık yerlerde konser vermek yerine <laughs> niye Sivas'a gelsin ki?
Yo, her şey parayla. Her şey parayla yani.
İşte Sivas'ta yok o.
Sizce Sivas halkı için iyi oldu mu bu etkinlikler?
Tabii iyi oldu.
Tabii 65 yaş üstü için çok iyi oluyor.
Buradan size bir laf geldi.
Evet.
Yok ya abim daha genç.
65 iyi. Hiç şey etmiyorum. Sorun yapmıyorum. Arkadaşın takdir ilahisi.
Tabii ki katılacağız. Yani güzel sanatçılarımız Sivas'ımıza teşrif etmiş buyurmuş. Yani tarafı tarafsızın herkese sevdiği Zara örnek veriyorum. Ama şimdi her insanın, mesela ben de müzikçiyim, ben de konservatuvar uğraşıyorum ama her insanın sevdiği müzisyen ayrıdır. Gönül isterdi ki rahmetli Dilber ablamız burada olsun ama Allah mekan cennet eylesin. Olsun, Zara ablamız da burada yani. Her zaman buyuracağız, teşrif edeceğiz. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Sivas ve Sivas halkı için bu eğlence sizce iyi oldu mu?
Tabii güzel oldu. Yani 4 Eylül etkinlikleri kapsamında yani güzel şenlikli yani bir Sivaslıların eğleneceği güzel bir etkinlik oldu yani.
Hayır.
Neden katılmıyoruz?
Sevmiyorum konser.
Siz?
Benlik değil.
Size göre neylik? Ne olması lazım sizin için?
Yani o konserlere verecekleri parayı gitsinler fakir, aç fukaraları doyursunlar. Belediye konser yapsın diye belediye değil. Gidip kaldırım değiştireceklerine birazcık Şehrin nasıl söyleyeyim size böyle psikolojisini rahatlatacak şeyler yapsınlar.
Zaman için hazırım. Ben özel olarak da bir de bak yarın göreceksin. Tamam mı? Mehter takım elbisesi, elimde bayrağla, Türk bayrağıyla çıkacağım. Ben her zaman hazırım. Ha bir de şunu söyleyeyim. Mesela geçen 30 Ağustos'ta memlekette olduğum için törenlere katılamadım. Devletin büyük mülki amirlerinden de özür diliyorum, Sivas halkından da. Tabii ki katılacağım.
Sizce Sivas ve Sivas halkı için bu konser iyi oldu mu?
Konser tabii muhakkak şu moral bozukluğunda biraz da konserde olsun yani. Neden dersen hepimiz stres içerisindeyiz. Onun için yani konserin olması da şey, insanların eğlenceye de ihtiyacı var.
Ben katılmayacağım.
Neden katılmıyorum?
İşim var.
Peki Sivas ve Sivas halkı için bu etkinlikler iyi oldu mu?
Ya fena değil ama açıkçası başka sanatçıların gelmesini isterdim. Yani yeni neslin tarzına uyacağını çok düşünmüyorum.
Size göre kim geldi?
Ya daha çok böyle yeni neslin dinlediği sanatçılar gelmeli.
Mi abla?
Aynen burada.
Gelirim abla. Biz zaten şu aradayız. Gelirim.
Nasıl buluyorsun? Sizce Sivas için iyi oldu mu bu konser?
Olur, zaten Türkiye milleti için iyi.
Yok, sanmıyorum.
Neden katılmıyor?
Sarmıyor ya halk konserleri.
Sizce ne sarıyor?
Biletli olanlar daha çok sarıyor.
Katılmayı çok düşünmüyorum ya.
Neden?
Müzik zevki bana hitap etmiyor.
Peki sizin müzik zevkiniz ne?
Daha sert şeyler, metal, rock. Ya da en basitinden madrigal bile olur. Öyle diyeyim.
Sivas halkı için iyi oldu mu bu konser?
Aslında sosyalleşmek için güzel ama maalesef ki halka açık konserlerde çok fazla keko diyebileceğimiz insan tabiriyle çok fazla kişi oluyor.
Seve seve gideriz.
Peki sizce Sivas halkı için iyi oldu mu bu?
Tabii ki iyi oldu da farkında olan kesimin ne kadar olduğunu bilmediğim için yorum yapamıyorum. Gidenler var mıdır, değil midir?
Sizce? Sizce iyi oldu mu?
Bence de iyi oldu. Zaten onu götüreceğim özellikle. Biz depremzedeyiz Malatya'dan. O yüzden seve seve gideriz.
Yok, maalesef katılamıyorum.
Neden katılmıyorum?
İşimden dolayı.
Katılacağım.
Peki Sivas ve Sivas halkı için iyi oldu mu bu etkinlikler ve konserler?
Yani değişiklik oldu. Millet zaten sıkıldıydı. Konser arası da iyi gelecek diye düşünüyorum.
Katılmayı istiyorum. Başladığını ümitle. Umuyorum inşallah başlar.
3 gün sürecek. Sizce Sivas ve Sivas halkı için iyi oldu mu bu konser?
Bence çok iyi oldu. Gençlerin de beklediği bir şey. Umarım güzel insanlar gelir.
Kişiler belli oldu aslında.
Bakarız.